İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. BİM Marketlerin altı Aralık iki bin yirmi iki Salı kataloğu çıktı. Katalogda atıştırmalık ürünler var. Temel gıda ürünleri de var arkadaşlar. Sizler için bu ürünleri derledik. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Gold ve Damak seti iki yüz gramlık paket yetmiş beş liradan satışta olacak. Ülker çikolata kaplı karamelize bisküvili ve fındıklı kremalı gofret otuz gramlık üç yirmi beş. Patiswiss karamel çikolatalı mısır gevrekli ve tuzlu karamelli Rocher seksen gramlık paket on yedi elliden satışta olacak. Eticanga yer fıstıklı karamelli Nugabar kırk beş gramlık dört elli. Kakaolu fındık dolgulu bitter çikolata yüz gramlık paketler yirmi iki elliden satışta olacak. Sarelle sütlü çikolata kaplı fındıklı gofret dört çarpı otuz üç gram yirmi bir elli. Dido karamelli beyaz ve sütlü çikolata kaplı krema dolgulu gofret otuz altı gram süt reçeli tadında beş elliden satışta arkadaşlar. Haribo yumuşak şeker kırk gramlık paketler, farklı aromalar var, dört yetmiş beşten satışta olacak. Dido karamelli kaplamalı latte aromalı gofret elli dokuz gramlık yedi yetmiş beş. Eti Brownie karamelize çikolata kaplı krema dolgulu mini kek yüz otuz beş gramlık on altı lira. Kremalı sandviç bisküvi Oreo on yedi elliden satışta. Muz aromalı karamelli beyaz çikolata kaplı bisküvi draje yüz yirmi gramlık paket Patiswiss'in ürünü yirmi liradan satışta. Eti Burçak karamelize beyaz çikolatalı bisküvi dokuz yetmiş beşten satışta olacak arkadaşlar. Tuzlu bademli karamelize beyaz çikolata altmış gramlık on beş lira. Karamelize beyaz çikolata kaplı sütlü kremalı gofret Eti Hoşbeş iki yetmiş beş. Bütün Antep fıstıklı karamelize beyaz çikolata altmış gramlık paket on dört elli. Fındıklı karamelize beyaz çikolatalı kremalı gofret on lira. Gold çikolata kaplı sandviç kek yirmi lira. Sütlü çikolata kaplı yer fıstıklı gofret otuz gramlık beş lira. Sütlü çikolata kaplı pirinç patlaklı gofret o da beş lira arkadaşlar. Patiswiss'in kakaolu fındık kreması yedi yüz gramlık kavanozda elli liradan satışta. Ülker Biskrem kakaolu kremalı dolgulu bisküvi yirmi çarpı kırk gram elli liradan satışta arkadaşlar. Efor demlik poşet siyah çay yüzlü kırk lira. Bifa'nın limon soslu mini keki yüz seksen gramlık paketler on üç elli. Kakao kaplamalı vişne soslu mini kek on dört elli. Antep fıstıklı çekme helva iki yüz kırk gramlık yirmi beş lira. Sade çekme helva da yirmi beş lira arkadaşlar.
Miskos markasının kakaolu kaplı pişmaniyesi iki yüz gramlık paket yirmi yedi elli. Antep fıstıklı rulo pişmaniye iki yüz yirmi gram yirmi beş lira. Gül aromalı lokum Koska'nın ürünü beş yüz gramlık paket kırk lira. Sade ve kakaolu pişmaniye doksan gramlık on lira. Cevizli pekmezli pestil yirmi lira. Cevizli sucuk iki yüz gramlık paket yirmi lira. Keyifçe'nin cezeryesi var arkadaşlar. üç yüz gramlık fındıklı cevizli Antep fıstıklı yirmi yedi elliden satışta. Yine Keyifçe'nin fitil lokum çeşitleri yüz elli gramlık paketler yirmi yedi elli. Simbat'ın karışık kuru yemişi üç yüz gramlık paket otuz iki elli. Esmergil humus ve zahter iki yüz gramlık paket sekiz elliden satışta. Destan Baharat'ın kırmızı pul biberi üç yüz elli gramlık paket otuz yedi elli. Osmanlı Dibek kahvesi iki yüz gramlık, görseli çok güzel bir pakette arkadaşlar. Abdullah Efendi'nin ürünü otuz bir elliden satışta. Türk kahvesi artı fincan set üç çarpı yüz gramlık kahve var arkadaşlar. Bir de fincanı var yanında, elli dokuz liradan satışta. Rize çayı hediyelik pakette beş yüz gramlık elli altı lira. Domates salçası bin altı yüz elli gramlık kavanozda yetmiş beş lira. Tukaş'ın domates rendesi yedi yüz gramlık şişe on sekiz elli. Tat'ın biber salçası beş yüz elli gram kırk lira arkadaşlar. Saban bulgur çeşitleri var. Tam tane bulgur, şehriyeli pilavlık bulgur, esmer köftelik bulgur on yedi elli. Arkadaşlar zincir marketlerin indirimli ürünleri sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup destek verip beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosundan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.